Sen ağlama her yerindesin. Sesimizi yer göksü dinlesin.
Başkanım buradayız. Başkanım buraya bakabilir miyiz? Buradayız. Başkanım buradayız.
Evet, Erkan Başkanım da top. Çok güzel bir çalım. Şut! Ve basket! Alkış alayım.
Her zaman yanındayız. Yalnız bırakmayacağız.
Mustafa Başkanım'dan çok güzel bir pas. Şadi Başkanım.
Bir kez daha.
Şadi Başkanım pas verecek arkadaşlarına.
Şampiyon olacağız.
Şimdi top Erkan Başkanım da pas verecek başkanım. Attı şutunu. Bravo!
Kafa senden bir kez daha.
Şadi Başkanım'dan şut ve basket! Erkan Başkanım aldı topu. Atağı tazeliyor şu anda. İçeri girdi. Verdi pasını Şükrü Başkanı ve dört şutu! Erkan Başkanım aldı topu. Erkan Başkanım içeri giriyor. Şimdi verdi pası Şükrü Başkanıma. Bir şut! Bravo! Şimdi topu sürüyor. Pasını attı. Top Fatih Başkanıma gelmedi. Rakip takım girdi. Attı şutu. Arıyor. Verdi pasını Mücahit Başkanıma. Mücahit Başkanım Erkan Başkanıma. Hazırlık pasları tüm hızıyla devam ediyor. Erkan Başkanım içeri giriyor. Ve basket! Kazanan bir daha Bursa oluyor.
Büyükşehir Belediye, ilçe belediye başkanlarımızla Gençlik ve Spor Bayramı'nda hem gençlere örnek olsun hem sporun her türlü kötülükten uzaklaşmanın yolu olduğunu göstermek için, barışı, kardeşliği göstermek için burada bir gösteri maçı yaptık. 3 gün boyunca da konserlerimiz olacak. Bugün Reçkol var, yarın Emre Kaya, pazar günü Haluk Levent. Burada bütün Bursalıları, Osman Gazi'leri bekliyoruz Osman Gazi Meydanı'nda. Teşekkür ediyoruz.